Teknoloji Haftası yedi on dört Mart Teknoloji Haftası'nda bu farkındalığı arttırabilmemiz için bizim hep birlikte daha çok bilimsel düşünceyi, bilimsel faaliyetleri yaşamımızın içine sokmamız gerekiyor. Biz bu faaliyetlerde yaptığımız deneylerde aslında deneyin yaşamımızdan kopuk olmadığını ve bilakis kolay ve evdeki malzemelerimizle, ürünlerimizle bunları kolaylıkla yapabildiğimizi göstereceğiz. Aslında siz tamamen laboratuvar ortamınızı gündelik yaşam alanlarınızı oluşturabilirsiniz. Bilim yaşamınızdan uzak değil. Atölyelerimizin faaliyet alanı amacı esasında bu misyonu yürütüyor. Dolayısıyla umarım bugünkü etkinliğimizde bol miktarda meraklanır, öğrenir ve eğleniriz. Şimdi bilim drama etkinliğimiz için özel performansını sergilemek üzere Güler Mustafa Kızılağaç Okulu'ndan iki meraklı bilim insanımız gelecek. Öncelikle onlara kuvvetli bir moral alkışı alalım. Sonra da sahnemize davet edelim. Evet, kim geliyor acaba? Bakalım tanıyabilecek misiniz? Bakalım tanıyabilecek misiniz? Evet.
Bir zamanlar bir çocuk yaşarmış. Ne okuyabiliyor ne yazabiliyormuş. Ne kadar çabalarsa çabalasın X'in Y'den önce geldiğini bir türlü hatırlayamıyormuş. Ona düşman olan sözcükler onun gözlerinin önünde dans ediyor, onu korkutuyor, onu işkence yapıyorlarmış. Çalışmak ona yorucu geliyormuş. Ama o sırrını kimseyle paylaşamıyormuş. Beyni tamamen donmuş. Hiçbir şey algılayamaz halde. Sanki alfabe diskoda dans ediyormuş. Bir gün ödevlerin altından kalkamadığı için sınıfta kalmış. Herkes onunla dalga geçmiş. Buna rağmen hocası çok göğüs gelmiş. Günlerden bir gün zaman ve kütlenin görece olduğunu keşfetti. Teorisini açıkladığında yer yerinden oynadı. Onun kim olduğunu tahmin edebildiniz mi?
Bir tahmin alalım. Var mı tahmini olan?
Sizce kim? Düşünün.
Kim olabilir acaba?
Bir tahmin alabilir miyim Eda Hocam?
Evet.
Kim sence?
Şey bence Einstein.
Bakalım doğru mu acaba?
Bakalım kim geliyor?
Çocuklar sizce kim? Ya kocaman üç deyince alabilir miyim cevabı? bir, iki, üç. Zeka fışkırıyor zeka.
İşte orada.
Evet, doğru bildiniz. Ben Albert Einstein. Büyük bir bilim, büyük bir bilim adamıyım. Gö- göreceli kuramıyla dünyayı sarstım. Brown hareketi, fotoelektrik etki gibi çalışmalarım bana bin dokuz yüz yirmi bir yılında Nobel ödülünü kazandırdı.
Evet. Şimdi bir diğer bilim insanımız geliyor. Bakalım. Bakalım kendisini bize tanıtacak. Kendisini bize tanıttığında tahmininize göre onun kim olduğunu bulabilecek misiniz? Evet. Merhaba diyelim kendisine. Evet.
Merhaba arkadaşlar. Ben geçmişte yaşayan bir kimyagerim. Elementler hakkında birçok araştırma ve deneyler yaptım. Hatta bu araştırmalar sonucunda birkaç element buldum. Polonyum ve uranyum buna örnektir. Ve aslında ben bir kadın bilim insanıyım. Benim adım Marie Curie. Benim dönemimde kadın bilim insanları hor görüldüğü için çalışmalarımı erkek kılığında devam ettirdim. Kendim de övmeyi sevmem ama Nobel ödülünü kazanan ilk kadın bilim insanıyım ve bu ödülü iki kez kazandım.
Nobel ödülünü kazanan ilk bilim insanı ve bunu iki kez kazanmış.
Baba.
Sena.
Evet, Maria Curie, kocaman bir alkış. Yap. Ve şimdi ve şimdi bakalım kim geliyor?
Merhaba arkadaşlar. Beni tanıdınız mı? Evet, doğru bildiniz. Ben...
<laughs> Tamam. Tekrar gelelim, tekrar gelelim. Şimdi canlanmamız normal. Gel bakalım minik bilim insanı. Merhaba.
Merhaba.
Evet, şimdi bize kendini tanıtır mısın? Ya da sizin bir tahmininiz var mı?
Evet, ben...
Elinde bir elma var. Acaba elma ve bilim insanı ne olabilir?
Bir kocaman bir kocaman bir moral alkışı alabilir miyiz arkadaşımıza?
Var mı tahmini olan?
Kocaman bir moral alkışı.
Bir elmamızı gösterelim. Bilim insanımızın elinde bir elma var. Kim olabilir acaba?
Evet, kendisinden dinleyelim o zaman.
Ben Isaac Newton. Mer- nasılsınız? Niye elma ile geldiğimi merak etmişsinizdir.
Öğrencisi.
Bu elma benim hayatımı değiştirdi. Çok büyük bir buluş yaptım. Bu elma sayesinde en büyük buluşlarımdan birini yaptım. Bir gün elma ağacının altında otururken bu elma başıma düştü. Ve bunun üzerine düşündüm. Madem bir ağacın üstündeki elma yere düşüyor da niye ay yere düşmüyor? Ay niye gökyüzünde asılı kalıyor? Bunun üstüne biraz daha düşündükten sonra yer çekimi kuvvetini buldum.
Evet, Güler Kızılaş, Güler Mustafa Kızılaş. Etkinliğimiz devam edecek vaktimize göre. Şimdi atölyelerimizin en ilginç olan mutfakta bilim atölyesiyle başlıyoruz. Bu atölyemizde yanardağ yapacağız. Öncelikle bu yanardağı yaparken yanardağ nedir? Bununla ilgili fikri olan var mı? Yanardağ. Duymayan var mı? Miniklerimiz, size sırtımızı dönüyoruz ama duyuyorsunuz, görüyorsunuz değil mi bizi? Tamam, sorun. Burada bir masa boş. Yeni gelen öğrencilerimizi bu masaya alabiliriz. Velilerimiz yukarıya alabiliriz sizleri. Yukarıda da izleyebilirsiniz. Sahnemizi. Yukarıdan merdivenle yukarıdan yönlendirebiliriz sizleri. Evet, yanardağ. Yanardağ ile ilgili bildiklerimiz neler olabilir acaba? Söz verelim.
Ya, yanardağ ilk önce, şimdi yanardağ ilk önce böyle volkan, volkan diye bir şey fışkırtıyor içinden.
Gel böyle. Evet.
Genel
Nerede fışkırıyor bu? Nereden fışkırıyor?
şey yer altından gelen sıcak.
Yer kabuğunun merkezinden çok sıcak, yüksek sıcaklıkta bir madde
Evet. Aha, evet öyle bir şey. Evet. Evet böyle fışkırıyor şöyle yanardağ.
yer buluyor ve fışkırıyor.
Ama, ama genelde kuruyan, genelde lav kuruyunca kara, kaya oluyor ve şey yanardağın içindeki lavlar da kuruyunca şey e, normal bir dağ oluyor işte böyle hiç yanardağ.
Evet. Evet, lavlar, yanardağlar, tamam. O zaman şimdi biz bu etkinliğimizde, isminiz neydi?
Umut.
Umut'un dediği gibi lavlar, patlamalar, bol hareketli, bol köpüklü bir etkinlik yapacağız. Bakalım yanardağlarımız patlayacak mı? Bu etkinliğimiz için öncelikle herkes kendi eldivenlerini takacak ve etkinlik esnasında Meraklı Bilim Atölye katılımcıları hepimiz komutlarımıza göre Masalarımızı gruplarına göre birlikte hareket edeceğiz. Tamam. Karmaşa olmasın çünkü çok fazla malzememiz var. Birlikte hareket edeceğiz. Şimdi eldivenler için öğretmen arkadaşlarım size eldivenleri dağıtacak. İki elinizle tüm parmaklarınızı geçirecek şekilde takıyorsunuz. Sonra yanardağ deliğimizi de malzemelerimizi gör. Haydi bakalım.
Değerli öğrencilerimiz, e, görevli öğ- hocalarımızın size bulunduğu, size söylediği ikazlarımıza uymanızı rica ediyoruz. Çünkü en güvenli ve en eğlenceli şekilde geçirebilmenizin yolu öğretmenlerimizin, görevlilerimizin sözünü dinlemekten geçiyor tabii ki.